İnsan bazen sadece karın değil, ruh doysun ister. İşte böyle zamanlarda en çok mutfağa sığınırız. Ocağın başında kaynayan çayın sesi, tezgahta yoğrulan hamurun sıcaklığı, evin içine yayılan mis gibi kurabiye kokusu insanın içini sarar. Bugün sizlerle paylaşacağım tarif, öyle süslü gösterişli bir kurabiye değil belki ama onun taşıdığı anlam çok büyük. Bu tarif bir bayram sabahını, bir köy fırınını, bir akşamüstü çayını, bir de paylaşmanın kıymetini anlatıyor bize. Kanalıma abone olarak bu sofrada kalıcı bir yer edinebilir, yorumlarınızla birlikte büyük bir mutfak ailesinin parçası olabilirsiniz. Beğeni butonuna dokunmak belki küçük bir hareket gibi gelir ama inanın bu emeğe verilen en güzel teşekkürlerden biri olur. Haydi el birliğiyle yapalım bu kurabiyeyi. Birlikte yoğuralım, birlikte pişirelim. Sonra da çayın yanına koyup çocukluğumuzun tatlarını yeniden hatırlayalım. Derin bir yoğurma kabına iki yüz elli gram margarin, iki yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı üzüm sirkesini ekleyip karıştırmaya başlayın. Ardından yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı su ve yarım çay bardağı sütü ilave ederek tüm malzemeler homojen bir kıvam alana kadar yoğurun. Unu kontrollü şekilde yaklaşık altı su bardağı ekleyerek yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğurun. Hamur kıvamını aldıktan sonra bir paket kabartma tozunu ekleyin ve hamura tamamen yedirene kadar yeniden yoğurun. Hazırladığınız hamurdan küçük parçalar koparıp elinizle uzun şeritler haline getirin. Videodaki gibi şekil verebilirsiniz.
Şeritlerin bir yüzünü önceden ayırdığınız yumurta beyazına batırın ve ardından ayçekirdeği veya kabak çekirdeğine bulayın. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı ve üstü hafifçe kızarana kadar yaklaşık yirmi beş dakika pişirin. Bir tarif düşünün ki sadece unla, yağla, yumurtayla değil, biraz hatıralarla, biraz da sevgiyle yoğrulsun. Bu kurabiye tam da öyle bir tarif işte. Belki bir cuma ikindisinde soba üstünde demlenen çayın yanında, belki de bayram sabahı misafirler gelmeden önce hazırlanan o mis gibi tepsi kurabiyelerinden farksız. Lezzetiyle damağınıza, kokusuyla ruhunuza iyi gelecek. Eğer bu tarif sizin de evinizde sıcak bir tebessüm bırakırsa, bir tabak kurabiyeyi paylaşır gibi siz de bu videoyu bir kişiyle paylaşın. Kanalıma abone olarak bu sofrada kalıcı bir yer edinebilir, yorumlarınızla birlikte büyük bir mutfak ailesinin parçası olabilirsiniz. Beğeni butonuna dokunmak belki küçük bir hareket gibi gelir ama inanın bu emeğe verilen en güzel teşekkürlerden biri olur. Çünkü bu kanal sadece yemek tarifleri paylaşmıyor. Bu kanal duygularla yoğrulmuş hikayeleri, Anadolu'nun dört bir yanından gelen lezzetleri, geçmişten bugüne uzanan bir kültürü yaşatıyor. Siz de bu yolculuğun bir parçası olun. Bir sonraki tarifte tekrar buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, sofralarınızdan bereket, yüreğinizden huzur eksik olmasın.